Günaydın arkadaşlar. Bugün on dokuz Temmuz, günlerden Perşembe, saat şu anda sıfır sekiz. Hafta başından itibaren sakin bir seyirde piyasalarda işlemler gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle hem dışarıdaki gelişmeler hem içerideki gelişmeler döviz kurlarında iyimserliği, borsada biraz daha yükselişleri beraberinde getirdiğini gözlemliyoruz. Bu hafta boyunca bu sakin seyir özellikle Borsa İstanbul cephesinde hissedildiğini gözlemliyoruz. Dolar kurunda dışarıda dolar endeksi değer kazanmasına rağmen iç piyasalarda dolar kurunda da ciddi düşüşler gördük. Halbuki dolar endeksi, dolar varlıkları dışarıda değer kazanırken bizde ciddi anlamda gerilemesi biraz daha T L'nin pozitif ayrıştığını bize göstermiş oldu. Bu iyi bir gelişmeydi. Borsa İstanbul'dan başlayarak bugünkü öngörümü ve beklentilerimi sizlerle paylaşmak isterim. Borsa İstanbul yüz endeksi doksan iki bin üç yüz yirmi bir puanda dün günü tamamlamıştı. Borsa İstanbul cephesinde e, her zaman belirttiğim gibi bu hafta için doksan iki bin beş yüz direnç seviyesi konumunda olmaya devam ediyor. Dün doksan iki bin dört yüz elli beş puan seviyeleri test edildi ve e, zaman zaman doksan bir bin beş yüz, zaman zaman doksan iki bin puanlarda işlemler gerçekleştirdi ve gün itibariyle de doksan iki bin üç yüz yirmi bir puanda günü tamamladı. Bugün gün içinde ben tekrar doksan iki bin beş yüz puan seviyesinin direnç konumunda olduğunu ifade etmek isterim. Ama önümüzdeki haftalara baktığımız zaman ben bu seyrin biraz daha yükselişlerle devam edeceğini öngörüyorum. Kısa vade için konuşuyorum tabii ki. Önümüzdeki haftalarda doksan dört bin doksan beş bin puan seviyelerine kadar bu yükselişler kademeli olarak devam edebilir. Ancak bugün doksan iki bin beş yüz puan test edildikten sonra kar satışlarıyla karşılaşabiliriz. Bu kar satışları bizi tekrar doksan bin puan destek seviyelerine kadar geri çekebilir. Ee, ama geniş biraz pencereden bakmak gerekirse bant aralıklarına doksan bin, doksan beş bin puan bant aralığında yoluna devam edecek kısa vadede. Görüntü o yönde. Dolar kuruna baktığımız zaman da yükselişlerin sınırlı kaldığını gözlemliyoruz. Ee, ve yorulduğunu iyice hissediyoruz. Çünkü yaklaşık altı aydır e, dolar kurunda yurt içi piyasalarda şu nedenden dolayı, bu nedenden dolayı hem içsel hem dışsal nedenlerden dolayı ciddi dalgalanmalar, ciddi sert e, fiyatlamalar oldu dolar T L kurunda.
E, bu yükselişler kimilerini sevindirdi, kimilerini üzdü. Ben şahsen üzüldüm. Neden? E, doların ciddi anlamda değer kazanması, e, T L'nin ciddi anlamda değer kaybetmesini destekledi. E, Dolar değer kazandıkça benim ülkemin ekonomisi fakirleşiyor, halk fakirleşiyor. Ama yapacak bir şey yok. Küresel ekonomilerde her şeye e, göğüs germek zorundayız, mücadele etmek zorundayız. Ancak şunu özellikle ifade etmek isterim ki bu e, dolar kurundaki sert agresif yükselişler e, kısa vade için e, biraz düşüşlere bırakabilir yerini. Bu anlamda e, dört kırklı seviyeler, e, dört elli lira bant aralığı e, biraz daha makul gibi görülüyor. Şu andaki atmosfer o. Güne dört seksen bir lira seviyelerinden e, başladı dolar T L kuru yurt içi piyasalarda. dört seksen bir lira seviyesi e, kalıcı olmaz. Bugünkü beklentim o yönde. Bugün bant aralığım dolar T L kurunda e, dört yetmiş altı dört seksen bir elli bant aralığı. Aşağıda düşüşler dört yetmiş altı lira seviyelerine kadar devam edebilir. Yükselişlerde de e, dört seksen bir elli seviyesini direnç seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğim. Euro T L kuru beş altmış bir lira seviyelerinden açılış yaptı. İşte beş altmış bir, beş altmış bir elli bant aralığında açılış yaptı. E, Bugün gün içinde bir, özür dilerim, beş elli yedi, beş altmış üç bant aralığını takip edeceğim. Düşüşlerde dolar kuruna bağlı olarak da beş elli yedi lira seviyesini destek <clears throat> destek seviyesi olarak takip edeceğim. Yükselişlerde de beş altmış lira seviyesini e, direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Euro dolar paritesine dün e, ciddi geri çekilmeler vardı, düşüşler vardı. E, bir on altı yirmi bandına kadar, bir yirmi sekiz bandına kadar geri çekilmişti. E, bir on altı kırk sekiz e, bandından açılış yaptı Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde ben e, bugün kısmi toparlanmalar, tepki alımları geleceğini tahmin ediyorum. E, bir on altı kırk sekiz bandından açılış yapan Euro dolar paritesi bugün gün içinde bir on altı otuz sekiz, bir on yedi on bant aralığında işlemler gerçekleştirebilir. Düşüşlerde bir on altı otuz sekiz bandının sınırlı kalacağını ama yükselişlerde tekrar çabucak bir on yedi bandına kadar yükselişler olabileceğini tahmin ediyorum. Tabii emtia fiyatlarına baktığımız zaman da dışarıda Trump'ın açıklamaları, F E D Başkanı'nın açıklamaları, F E D Başkan Yardımcılarının açıklamaları, eski F E D Başkanı'nın açıklamaları, A B D dolarına, dolar varlıklarını destekleyen, A B D ekonomilerini destekleyen açıklamalar yapmaya devam ediyor. E, emtia fiyatları baskı altında kalmaya devam ediyor. Özellikle yurt içi piyasalarda dolar kurunun e, sert düşüşleri, beraberinde altın ons fiyatındaki sert düşüşler altının gram fiyatında bu hafta değer kayıplarını e, devamında getirdi.
E, altının ons fiyatı bin iki yüz yirmi beş dolar seviyesinden güne başladı. Altının ons fiyatında bugün bin iki yüz yirmi bin iki yüz yirmi sekiz dolar bant aralığını takip edeceğim. Yine baskı altında kalmaya devam edecek ancak düşüşler sınırlı. E, bant aralığı da dar bant aralığında kalmaya devam edecek. Çünkü e, o sert düşüşlerden sonra altının ons fiyatındaki bu bant aralığı yavaşlayabilir. Muhtemelen de dar bant aralıklarla e, işlemler gerçekleştirebilir. O yüzden e, bin iki yüz yirmi bin iki yüz yirmi sekiz dolar bant aralığını takip etmeye devam edeceğim. Altının gram fiyatı, gram altın bugün yüz seksen dokuz buçuk lira, yüz seksen dokuz nokta elli lira seviyesinden güne başladı. Altının gram fiyatında dün yüz seksen yedi nokta yetmiş altı lira seviyelerine kadar geri çekilmeler gördük. Ee, yukarıda da yüz doksan lira seviyesini direnç seviyesi olarak gördük. Bugün altının gram fiyatında yüz seksen sekiz yüz doksan bir lira bant aralığını takip etmeye devam edeceğim. Düşüşlerde yüz seksen sekiz lira seviyesini e, dip seviyesi olarak, yüz doksan bir lira seviyesinde e, direnç seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğim. E, fiziki alım yapanlar şunu çok iyi bilir. Fiziki alım satım yapanlar, yani e, internetten alıp satı e, işlemler gerçekleştiren değil, kuyumcu esnafından gidip fiziki olarak altını, gram altını satın alanlar dün, bugün ve hatta yarın şöyle bir şeyle karşılaşacaklar. Ee, ekran fiyatı yüz doksan liraysa yüz doksan bir buçuk liradan, yüz doksan bir liraysa yüz doksan iki buçuk liradan satın alacaklar. Çünkü bir lira, bir buçuk lira gibi bir işçilik farkı var. Altının gram fiyatı sert düştüğü için talep artıyor. Talep arttığı için de iç piyasalarda e, işçilik farkı hemen doğuyor. E, iyi bir şey mi? Değil. E, neden? E, İç piyasalarda yirmi dört ayar külçe altın basan, gram altın basan altın rafineleri bu süreci hemen avantaja çeviriyor. Bu ilk defa yaşanmıyor. Yıllar önce de böyleydi. Her yıl altında sert düşüşler olduğu zaman, sert yükselişler olduğu zaman, agresif hareketler olduğu zaman hemen rafineler işçilik koyuyor. Talebe yetişemiyoruz falan tarzında bahaneler yapıyor. Ancak ben e, Hazine Müsteşarlığı'na, Maliye Bakanlığı'na yeni raporlar sundum. Bu Türkiye yeni sisteme geçtiği için artık bir şeyler olacak, bir şeyler değişecek. Eski Türkiye yok. Hiç kimse istediği gibi de at koşturamayacak piyasalarda. Yani vatandaş bir lira iki lira niye fazla işçilikli altın alsın ki? Hak değil yani. Ama artık darphanenin ben daha aktif rol almasını talep ettim. Hatta bugün özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bugün Güneş Gazetesi'ndeki e, Ekonomi bölümünde köşe yazımı mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Hatta bugün bu konuya değindim. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na e, darphanenin daha aktif rol alması için neler yapılması gerekir önerilerinde bulundum. Mutlaka köşe yazımı bugün okumanız gerekiyor. Bu işçilik farklarından doğan e, haksız kazanca değindim. Ve bugün köşe yazımda da yetkililere ulaştırmaya çalıştım. En azından sesimi duyurmaya çalıştım. Altın fiyatları ile ilgili e, yorumlarımı, daha detaylı raporlarımı da Anadolu Ajansı'nın e, internet sayfasında Finans Terminali bölümü var. Bu Finans Terminali bölümünden her gün günlük olarak okuyabilirsiniz. Bugün yatay, sakin bir gün geçireceğimizi ben tahmin ediyorum. Herhangi bir agresif fiyatlama olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle öğleden sonra, öğleye kadar böyle bir belirsiz süreç olabilir ama öğleden sonra mutlaka biraz da iyimserliğin koruyacağını tahmin ediyorum. Şimdiden hoşça kalın, hayırlı işler.